Ülkücüler sokağa inerse ki siz Malatya'da biraz sokağa indiler herhalde. Yani bir saldırıya falan uğradınız daha önceki gün.
Evet.
Ya bu tedirgin etmiyor mu?
Şimdi bakın 11 Eylül 1980 ruhunu ben söylerken belki açıklamalıydım.
Ya 5000 Sayın Başbuğ bile böyle dedi yani.
Neydi biliyor musunuz? O 11 Eylül 1980 ruhu demek, ülkücülerin kardeşliği ve birbirini sevmesi demektir. Ben bundan bahsediyorum. İktidara bu sevgiyle yürümek demektir. Bir. İkincisi, sokağa inmek derken altını çizdim, yazdım ve anlattım. Sokağa inmek kavga için değil, dövüş için değil. Hayır. Bakın Ordu'da 100 bin köylü aşağı indi değil mi? Sokağa indi. İndi mi? İndi.
Kavga çıktı.
Ve bir tane parti yoktu orada. Hiçbir parti yoktu. Toplumsal muhalefet siyasal muhalefetin önüne geçmişti. Keza Ege bölgesinde on binlerce tarım işçisi, köylü sokağa iniyor. Niçin? Taleplerini dile getirmek için. Ben diyorum ki siyasal muhalefet toplumsal muhalefetin önünde olmalı. Türk milliyetçileri, Milliyetçi Hareket Partisi, Ülkücü Hareket burada halkın taleplerini dile getirmeli. IMF yetkilileri geliyorlar, diyorlar ki bu çok fazla asgari ücret, bunu kesin, azaltın. İşte ben diyorum ki ülkücüler o zaman sokakta olmalı, taleplerini dile getirmeli. Bildiri dağıtmalı. Ekliyorum. Sokakta olmak miting yapmaktır. Demokratik hukuk devletinin kuralları içinde. Sokakta olmak bildiri dağıtmaktır. Sokakta olmak afiş yapmaktır. Sokakta olmak siyaseti halkın içinde yapmaktır. Yani pazarda yapacaksınız, tarlada yapacaksınız. Türkiye'nin en ücrasında yapacaksınız.
İşte bu sokağı kontrol edebileceğinizi düşünüyor musunuz? İşte Malatya'da kontrolden çıktı mesela ve size döndü.
Hayır, hayır.
Yani bu
Hayır, bakın, bakın. Çok yanlış. Lütfen bunu böyle koymayın. Malatya'da olan nedir biliyor musunuz? Bir genel merkez diyor ki, ülkücüleri sokağa indirmeyeceğiz. Kime karşı? PKK'ya karşı. Evet. Ülkücüler PKK'ya karşı ellerine bilgisayar alacaklar. İyi de ben genel başkanlık açıklamamı yaptıktan sonra ve daha öncesi basına vermediğimiz olaylar oldu. Gizledik. Ama daha önce de saldırı girişimleri oldu.
daha önce de mi bu saldırılardan?
Ama şimdi Malatya'daki olay televizyon kameralarına geçtiği için artık gizleme imkanı kalmadı. Peki bir lider PKK'ya karşı işte milli hassasiyetlerde ülkücüler sokağa inmeyecek, bilgisayarlarının başında oturacaklar diyor. Ama bakıyorsunuz ülkücü hareket içerisinde bir demokratik muhalefet olduğu zaman, birisi genel başkan adaylığını açıkladığı zaman televizyon programı basılıyor. Doğru mu? Doğru. Yani bu canlı yayının basılıp basılmayacağını bilmiyorsunuz şimdi siz televizyon yayıncısı olarak. Neden? Ortada örneği var Mersin'de olduğu gibi. Hoşlanır mısınız böyle bir basılmadan?
Doğrusu o tedirginliği yaşamadık değil.
Tabii. Devam edelim. Devam edelim. Ama şunu söylediniz. Devlet Bey ülkücü hareketi sokağa indirmiyor, siz sokağa indiriyorsunuz. Veya indirmeyi düşünüyorsunuz. Nasıl bu sokağa inmemek?
Yani milli hassasiyetlerde inmeyecek ama parti içi muhalefette bilgisayarı bırakıp eline balta alacak. Çünkü Malatya'da, bakın Malatya'daki programım konferans değil, siyasi toplantı da değil, lokantada yemek yiyorum arkadaşlarımla birlikte. Ben ülkücü gençlik, ülkücü hareket bilgisayar da kullanacak diyorum. Demokratik hukuk devletinin içerisinde mitingde düzenleyecek ve siyasete halkla iç içe yapacak.
Sayın Özdağ,
Bu da bizim hakkımızdır.
Sayın Özdağ, Cumhurbaşkanı adaylığı konuldu.
Evet.
Cumhurbaşkanlığına adaylığını koyan kişi bile meclisin içerisinde bir şekilde tartaklandı. Aynı şekilde Sayın Türkeş sonrasındaki kongre sürecinde illegalite konuştu kongre salonunda. Korkmuyor musunuz? Korkmuyor musunuz derken özür dilerim. Öyle söylemeyin.
Bir tedirginliğiniz var mı?
Çekinmiyor musunuz yeni bir illegalite hareketinden mesela kongre salonunda?
Şimdi bakın. Belki bana yönelik bu tür saldırıları yapanlar, bugün genel merkezden bir genel başkan yardımcısı açıkladı, açıklama yaptı. Daha da dedi keskinleşeceğiz ve sertleşeceğiz. Bu tür bildirilere imza atanlar şunu düşünüyorlar. Ümit Özdağ korkuturuz ve geri adım atmasını sağlarız. Bu kongreyi de dikensiz bir gül bahçesi şeklinde yaparız. Partiyi merkez sağ ve merkez sol kadrolarla doldururuz ve ülkücüleri de rahatlıkla tasfiye ederiz. Eğer bu hesabı yapıyorlarsa çok yanılıyorlar. Bana Türkiye'yi dolaşamaz dediler, dolaştım. Teşkilatlanamaz dediler, teşkilatlandım. Partiye üye olamaz dediler, üye oldum. Adaylığını açıklayamaz dediler, adaylığımı açıkladım. Şimdi diyorlar ki ihraç edeceğiz ve kongre salonuna sokmayacağız. Nasip. Bakın tekrar ediyorum, nasip. O kongre salonunun önünde olup olmayacağım nasip. Ben bunun mücadelesini vereceğim. Ben o gün o kongre salonunun önünde olacağım. O kongre salonunun içinde de olacağım. Zannediyorlarsa ki Ümit Özdağ korkutacaklar, çok yanılıyorlar. Ümit Özdağ üniversitede ders verirken sıkılmış, ya birazcık da siyaset yapayım diyerek siyasete adım atmış bir akademisyen değil. Ümit Özdağ, bütün akademisyenler, bütün demeyeyim birçok akademisyen, Türkiye'nin meseleleriyle ilgili olarak Ankara ve İstanbul'dan Güneydoğu Anadolu meselesiyle ilgili fikir beyan ederken terörün en yoğun olduğu anda Güneydoğu'da en uç noktada dolaşmış, kalmış, araştırma yapmış. Kuzey Irak'a geçmiş, Kuzey Irak'ta araştırmalar yapmış.
Ve bunları yaparken de yüreğinde en ufak korku zerresi olmamış bir araştırmacı, bir Türk milliyetçisi.
Peki.
Yani beni korkutamazlar.
Peki.